Merhaba, ben Elif Zeynep Turhan, Bursa Mustafakemalpaşa Kız Anadolu Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu'ndan 10 Proje B sınıfındanım. Bugün 26 Aralık Pazartesi günü teyzem Ümmügül DUNDEN ile Sözlü Tarih Proje çalışmamızı sunacağım. Hoş geldin teyze, nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk yavrum, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Allah iyilikler versin.
Amin cümlemize. Şimdi Sözlü Tarih projem var biliyorsun.
İnşallah.
Bunun için de ben de seni seçtim.
Evet. Tamam, sağ ol.
O şekilde <laughs> rica ederim. Sen de sağ ol. Şimdi kendinden bahseder misin biraz bana? Nerede doğdun? Kaç kardeşsin? Neler yapıyorsun?
Ben nerede doğdum? Mustafa Kemal Paşa, Yenice Köyü.
Hı hı, hı hı,
1953 doğumluyum.
hı hı.
İlkokul, neyse böyle başlayalım değil mi şimdi?
Hı hı.
<laughs> İlkokuldan 5.
<laughs> Başla başla.
sınıf, neyse bitti. 12 kardeşiz.
Hı hı, hı hı.
Altımız sağ, altımız ölü. 11'i kız, biri erkek.
O maşallah.
İşte böyle.
Tamam. Peki anne babanın yaptığı işler nelerdi?
Annem bu.
Eğitim durumları neydi?
Annem babam işte çiftçilikle, böcekçilikle, kozayla işte öyle şeylerle.
Hı hı, hı hı.
Ne olur köylünün işi?
Aynen. Çiftçilik işi, tarla işi.
Çiftçilik. Yani oraktı, çapaydı, böcekti derken işte anam onlarla uğraştı.
Hı hı,
Babam madencilik yaptı. Ondan sonra madenciliği bu şey ettikten sonra değirmencilik, bak onu da yaptı.
hı hı,
Onu da şeydim söyleyeyim.
hı hı.
Değirmen çalıştırdı.
Bayağı iş yapmışlar zamanında.
Ha, yani hani ondan onu şey ettikten sonra değirmeni kapadı. Kahvecilikle şey etti. Yani hani bizim bildiğimiz kadarıyla ya hep öyle.
Hı hı, hı hı.
Ha, yani bayağı bir işlerle meşgul oldu yani.
Bayağı işleri yapmış. Anladım. Eğitim durumları o zaman yoktu köyde.
Ha, eğitim yok köyde, eğitim yok.
Hı hı,
İlk okul 5'e kadar okuyorsun.
hı hı.
Ya okuyan o belki okuyormuştur ama yani hani ben hiç bizden okul okuyup da giden bilmedim yani bizim sınıflardan.
Aynen. Hı hı. Anladım.
Hepimiz 5'ten terk.
<laughs> Anladım.
Yani senin anlayacağın öyle.
Şu anda peki neler yapıyorsun? Gününü nasıl geçiriyorsun?
Şu an günüm evdeyim.
Hı hı.
Açtı, bulaşıktı, çamaşırdı. Yani kadınlar ne işi olur?
Hı hı. <laughs> Aynen.
Azıcık bahçe ekiyorsun, işte soğan, sarımsak, yani köy işi.
Hı hı. Anladım. Köy işi, kendi işini kendi görüyorsun.
Yani kendi işimi kendim görüyorum yani şimdilik.
Hı hı. Maşallah.
Allah'a şükür olsun.
Evli misin? Kaç çocuğun var? <laughs>
Evliyim, 5 tane çocuğum var.
Hı hı.
3 oğlum, 2 kızım.
Anladım.
Allah'a şükür.
Maşallah. Çalışma hayatın oldu mu? Fabrika, tarla. Hani gittin mi?
Tarlada çalıştık, tarlada çok çalıştık, hala da çalışıyoruz desek yeri var yani gücümüzün yettiği kadar.
Hı hı. Aynen.
İşte domates, biber, ondan öncesinde pamuktu, pancardı.
Hı hı.
Tütün yaptık.
Hı hı.
Çoluk çocuk küçükken işe gidemeyince onunla kendi işimizle meşgul olduk.
Aynen. Evet.
İşte öyle çalıştık yani.
Hı hı. Tamam. Peki şu an kimle yaşıyorsun?
Şu an dedemle yaşıyorum yani.
Hı hı, eşin.
Beyimle yaşıyorum.
Hı hı,
İki kişi kaldık.
tamam.
Bir kişiden ikiydik, ikiden 5, 6, 7 olduk <laughs> derken zaman geçti.
<laughs> Ne güzel.
Kaldık iki kişi.
Çocukluğundan bu yana dünya nasıl değişti? Hani senin gözünde. Bayramlar, seyranlar, özel günler.
Vallahi bayramlarımız çok güzel, çocukluğumuzda da çok güzel geçti, geçiyordu.
Hı hı.
Ondan sonrası da güzel geçti. Yani ne bileyim yani biz bayram sevincimiz oluyordu.
Hı hı. Evet.
Bir böyle tatil sevincimiz oluyordu. Tatil olacak çocukları köye götürüyorum. Geziyorduk işte yani çok güzel geçiyordu. Çok güzeldi yani o günlerimiz.
<laughs>
O eski günleri arıyoruz şimdi, arıyoruz yok.
Arıyoruz değil mi?
Arıyoruz yok. Öyle şimdi yok ya o zaman.
Maalesef. Şimdi herkes toplanıyordu eskiden.
Ha, eskiden toplanıyorduk.
Şimdi işte kim gelebilirse.
Çok da güzel oluyordu. Yani anam babam mesela, babam bizim çok yani böyle şakacıydı yani.
Hı.
Hani güldürürdü, şeydirdi. Yani çok mutlu oluyorduk.
Evet, ne güzel.
Köylerde çok mutluyduk yani.
Keşke o günlere geri dönebilsek.
Geri dönebilsek ama yok.
<laughs> Maalesef.
Onlar geri dönmüyor.
Peki şu an şimdinin gençlerini nasıl görüyorsunuz? Hani davranış, saygı, sevgi.
Vallahi şimdiki gençleri hiç güzel görmüyoruz. <laughs> Yani ne saygı var, ne sevgi var. Ne yani bir yani çok değişik yani şimdiki nesil değişik, bizim zamanımıza benzemiyor.
Maalesef öyle biraz. Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Biz eskiden ne bileyim anaya babaya da saygımız vardı. Evlendik kayınlaya kaynataya da sevgimiz var, saygımız vardı.
Hı hı.
Yani şimdi yok.
Şimdi maalesef azalmış evet.
Şimdi kimse kimseye saygısı yok. Yok yani.
Hangi okullara gittiniz? Gitmediysen de neden gitmedin? Hani ilkokuldan sonra neden devam etmedin?
Ya işte ne bileyim babamız çalışıyordu. Biz de fakirlik.
Hı. Maddi.
Maddi manevi bilmiyorum. Belki de gidebilirdik. Belki yollarda gitmek isteseydik ama herhalde ya zaten ben okuldan çıktım.
Hı. Kendin.
13 yaşın, 8 yaşında okula başladım.
Hı.
13 yaşında okuldan çıktım.
Hı hı.
14-15 yaşında da gelin oldum geldim. Tamam benim işim bitti.
<laughs> Bayağı küçükken evlenmişsiniz teyze.
<laughs> Küçük evlendim, küçük evlendim.
Hı.
Ya 15 yaşında, 15 yaşında evlendim.
15 yaşında mıydın? Bayağı küçükmüşsün teyze ya.
Aynen.
<laughs>
İşte öyle.
İlkokula nerede başladın peki?
İlkokulu
Yenice'de mi yine doğdun?
ya tabii ya canım Yenice'de başladım.
Yani.
Yani o günlerimiz de çok güzeldi bizim ya.
Hı.
Biz mesela dört kardeş o zaman iki ablam vardı, abim vardı.
Okul zamanı. Hı hı.
Ben en küçükleri.
Hı. <laughs> En küçük çocuk.
Ondan sonra ha, yani hem hep beraber.
<laughs>
Yani hani abim dedim ya amcamız oluyor yani.
Hı, anladım.
Onlar amcam, halam mesela onlar işte bir arada büyüdüğümüzde abi diyoruz yani her neyse de.
Abi anladım.
Onlarla beraber gittik işte.
Peki hı hı.
Okul bitti. Benim bu kamera alıyorsa ben bu bacakla.
<laughs> Sorun değil, sorun değil.
Ondan
Peki okula ilk gittiğin günü hatırlıyor musun? Hani ne yaptın hani sabah kalktın, ilk defa okula gideceksin.
vallahi hiç şimdi orasını hiç bilmiyorum, bilmiyorum ya hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun? <laughs> Tamam o zaman.
Kalktım mesela, kalktık hep beraber gidiyorduk yani ablamgillerle beraber gidiyorduk.
Hmm, anladım. Kardeşlerinle beraber.
Ha, kardeşlerimle beraber hani gidip geliyordum.
Ve
Okulu yakındı zaten.
hı hı. Evlerle yakın aynen biliyorum.
Ha, evlerle yakın yani olsalar da olmasalar da gidip geliyorduk yani.
Hı hı. Anladım.
Okulu iyiydi. Çok güzeldi o günlerimiz. Çok kar yağıyordu o zamanlara.
<laughs> Doğru, şimdiki gibi az böyle kar yağmaz.
Ha, de, yok diz boyu kar nerede şimdi ne hani bu Kasım ayı mesela Aralık ayı.
Evet. Hı hı.
Aralık ayında buzlar bir şey gibi sarkıyorlardı yere.
Hı, doğru ya.
Ha, nasıl böyle buz oluyordu, kar oluyordu dize kadar kar yarıp da gidiyorduk okula ama sevinçle gidiyorduk yani.
Evet.
Hadi oradan da geliyorsun ne yapacaksın köy insanısın.
Aynen.
Çocuk da olsan yani illa hayvanlar vardı yani ineklerimiz vardı.
İlla bir işin başını tutarsın. Hı hı.
Onları sula, yemini yap, malamasını yap işte. Onlarla günümüz gün oldu.
Anladım. Hı hı.
Çocukluğumuzda böyle geçti. Dağda bayırda yani senin anlayacağın yaz oldu mu hayvan gütmeye gidiyorduk.
Hı. Kışın da bir şekilde geçiriyordun.
Keçilerimiz var. Kışın okul, yazın işte öyle işler.
Anladım.
Tarla işte, tarla işi.
Öğretmenlerini peki hatırlıyor musun? İlkokul öğretmenlerini.
Hatırlıyorum. İlkokul öğretmenlerim biri Harun Hoca'ydı. Allah rahmet eylesin öldü.
Hı hı.
Biri İbrahim Hoca'ydı, öldü.
Allah rahmet eylesin.
Onun üçüncü sınıftayken bir Osman hocamız vardı.
Hı hı.
O vardı Osman öğretmen.
Seviyor muydun onları? Öğretmenlerle ilişkilerin nasıldı?
Öğretmenlerimiz çok iyiydi.
Hı.
Evet, çok iyiydi. En son beşten çıktım öğretmen de işte
O biraz şeymiş. <laughs>
ya onu da seviyorduk da. Necati öğretmen.
Anladım.
Necati'ydi onun ismi tabii.
Hı.
Şimdi bak hatırladım.
Hatırladı şimdi.
Hatırladım Necati öğretmendi.
Hı hı.
İşte sınıfta bıraktı ama gene o olsun yani ben ona bu şey etmedim.
Hı hı. Şey ya, kin falan tutmadım.
Ha, yani diplomamı alsaydım keşke bir diplomam olsaydı belki bir yere giderdin ama nereye gideceksin?
Aynen. Evet.
15 yaşında evlenmişim zaten.
Aynen.
Nerede nereye gideceksin?
Hı hı.
Anca da zaten 17 yaşında çocuğum oldu.
Aynen. Köyde de zaten çok yaygın değilmiş ondan.
Ha, köyde yani.
Okuldaki arkadaşlarından bahseder misin? Hatırlıyor musun? Böyle en yakın arkadaşın var mıydı?
Vallahi Vallahi okulda en yakın arkadaşlarım hepsi yakındı.
Kimdi? Hı.
Aretim vardı, Zehra Aretim, Nuriye Aretim yani bayağı arkadaşlarım vardı.
<laughs>
Atiye belki halan bilirsin.
Hı. Ha, Atiye Alam evet onu biliyorum.
Ha, Atiye halan, Fadime vardı.
<laughs> Hı.
Yani arkadaşlarımız çoktu.
Hepsi de köyün çocuğu olduğu için tanıyordun.
Hepsi köyün çocuğu olduğu için hepsini tanıyorum.
Hı.
Yani çok da iyi geçiniyorduk.
Ne güzel.
Çok iyiydi arkadaşlarımız çok iyiydi. Ya hiç kavgasız, gürültüsüz okulumuzu bitirdik biz yani.
Ne güzel işte.
Yani çok arkadaşlar da hangi birini sayacağım şimdi?
Hı hı. Aynen doğru.
Hepsi diyor. O sınıfın Ne kadar şey olur, şimdiki gibi değil ki, şimdi okullar bölündü.
Evet. Aynen.
Mesela o orada, bu burada. Bizim hepsi mesela Yenice köyünün hepsi bir arada.
Evet. Hepsi bir aradaydı. Aynen.
Birinci sınıf bir arada, ikinci sınıf bir arada, üçüncü sınıf bir arada.
Hı hı. <laughs>
Beşinci mesela dörde beşe kadar hepsi aynı sınıftasın.
Sınıf. Hepsi aynı. Aynen. Anladım.
Yani kalabalıktık, güzeldi.
Peki arkadaşlarını hani seçerken böyle bir kriterin var mıydı? Hani neye göre seçiyordun? Onlarla nasıl arkadaş oluyordun? Böyle bir şeyin var mıydı yani?
Yani ya ne bileyim öyle bir şeyimiz yok.
Huyun? Hı.
Bilmiyorum yani öyle bir şeyimiz olmadı diyorum ya işte kavgasız, gürültüsüz.
Hı hı. O şekilde
Yani güzel dersimizde şeyimizde güzel güzeldi yani çok güzeldi. O günlerimiz de güzeldi.
anladım. <laughs> Her eskilerin hepsi seviliyor hani özleniyor.
Güzeldi. Aynen aynen aynen. Yani şimdi bak hepsini özlüyorum yani.
Hı hı.
Görmek istiyor insan ama işte ha, şimdi köyde olanları görüyorsun ama dışarıda olanları belki seneler oldu görmediğim insanlar yok.
İşte dışarıda. Aynen.
Mesela ölenler de var içinde, kalanlar da var mesela.
Evet, doğrudur. İlla özlemişsindir yani.
Yani tabii özleniyor, özlenmez.
Peki okulda oynadığınız oyunlardan bahseder misin? Hani böyle çok severek oynadığın oyunlar var mıydı? Teneffüste ne yapıyordunuz?
Vallahi bir de en çok seksek oynuyorduk.
<laughs>
<laughs> Yani onu oynadık okuldayken ip atladık.
Evet. Hı hı.
Yani
Öyle saklambaç işte yerden yüksek falan.
e,
Onlar var mıydı?
ya saklambaç varmıştır ama onu bilmiyorum. Bir de şey oynadık biz böyle çok ne bileyim öğretmen işte bu Laz'dı bizim öğretmenimiz de şey İstanbul'un Ah Esen Yerleri diye bir şeyle beraber toplanırdık böyle halka olurduk.
Hı. Hı hı. Hı. Hı hı.
Hani onu oynadık.
Anladım.
Bir oyunumuz daha vardı ama onu şimdi hatırlayamayacağım.
Hatırlıyorum.
Hatırlıyorum da bazı onu şeyde de oynuyor. Daha şimdi de oynuyorlar çocuklar da.
Ha. Neyse hatırlarsın evet.
Neyse bakalım onu hadi boş ver de.
Çocukken ne olmak istiyordun? En büyük hayalin neydi? Hani meslek olarak.
Hiç öyle bir hayal kurmadım.
<laughs>
<laughs> Şimdi onu düşünürsem hiçbir hayalim yoktu yani.
Hiçbir şey düşünmedin mi?
Hiçbir şey düşünmedim.
Hı.
Hiç ne bileyim bir şey düşünmedim.
Hı.
İşte bu son zaman işte sınıfta kalınca işte beşten diplomamı alınca babam dedi götüreceğim bunu şeye dedi sınava dedi.
Hı hı. Hı hı.
Bu öğretmeni <laughs> cezalandıracağım filan dedi bana. Dedim boş ver.
Anladım. Çocukken ya da okulda sizi en çok etkileyen kişi kimdi? Hani öğretmen olarak, öğrenci olarak olsun. Yani var mıydı böyle çok etkilendiğiniz biri? Hani örnek alınacak.
Yani ne bileyim hiç öyle yani düşünmedim, öyle düşünmedim.
Hiç düşünmedim. Olmadı.
Çünkü hepsinden iyi geçindiğimiz için hiçbir şeyimiz yoktu yani.
Anladım. Hı hı. Anladım.
Ayla bir şeyle Müberra teyzemle çok yani şeydik, deden şeydi bakkaldı.
Hı. <laughs> Hı hı.
Ona gidiyorduk işte şeker alırdı. Bana demişti ki bir gün birisinin şeyinde böyle karda nasıl ama böyle diz boyu kar.
Oo, kışın.
Dedi buraya dedi yat bu karın üstüne dedi yatarsın yatamam. Dedim niye yatamayacağım yatarım. Sen yatar mısın? Yatamam. Sen yatar mısın? Ya yat bakalım da dedi. Sana bir torba şeker dedi bana Müberra teyze.
Ondan bir o anımız oldu.
Oo. <laughs>
Ben de şimdi böyle yattım karın üstüne böyle uzandım. Şimdi yatıp nasıl foto şeyler <laughs> şeyde bilenek burada yatmıştık yani.
Foto.
Böyle yattım karın üstüne. O zaman bana bir torba şeker almıştı. O bir şeyimiz oldu.
<laughs> Hatıranız, anınız kaldı öyle.
Ondan da hatıramız anımız kaldı öyle. Ondan sonra şimdi ona desem belki o hatırlamayacak ama <laughs> bana diyorlar ki bazen sen diyorlar her şeyi hiç unutmuyorsun, eskiyi unutmuyorsun, hatırlıyorsun.
Anladım. Hatırlamaz bile belki. Hmm.
E diyorum ya unutulacak şey var, unutulmayacak şey var.
Hafızan o zaman kuvvetli teyze. Aynen.
İnsan her şeyi unutmuyorsun yani.
Evet, o da doğru.
Unutulmuyor.
Peki böyle üzerinde çok etki bırakan birileri oldu mu? Üzerinde kimler etkili oldu mesela? Yani hayatında böyle değişiklik yapan.
Yani ne gibi etki?
Ne gibi etki mesela?
<laughs> Yani ne bileyim şimdi etkileyecek diyorum yani bir şey.
<laughs> Siz <laughs> Yani mesela hayatını değiştirecek işte böyle düşüncelerini falan değiştiren biri oldu mu hiç? Böyle öğretmenlerinden olsun, çevreden olsun, akrabalarınızdan hani. Böyle.
Vallahi ne bileyim hiç diyorum ya işte çok cahil cahil şey olduğum için de hiçbir şey öyle bir şey ne düşündüm işimizden işe, işten eve, evden bu zaten evlendim diyorum ya 15 yaşında geldim çoluk çocuk baskın oldum hadi ondan sonra hayvandı tarla tapadı başka bir şey düşünemedim yani başka hiçbir şey düşünmedik düşünemedim ha.
Hmm, anladım. Hiç öyle anladım. Anladım. Evi geçindirmek hani çocuklara bakmaktı.
Ha, ev geçindirmek anca ne yapalım ne edelim hani nasıl olacak? Çoluk çocuk. O zaman tabii 9-10 sene.